Herkese merhabalar. Bir marketin aktörün katılımını hep birlikte inceleyelim. Çok güzel ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Rakle'den üçlü kısa meşrubat bardakları ile başlayalım. Ürünlerin fiyatları 19.90. Bir diğer Rakle marka ürün olan uzun meşrubat bardakları ile devam edelim. Fiyatları 19.90. Chefs marka ikili set sahne tavaların fiyatları 49.90. Chefs marka tek fiyat çelik ürünlerin fiyatları 44.90 Borcam dilimli baton kek kalabının fiyatı 18.90. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Lav marka şık görünüşe sahip blom sürahinin fiyatı 9.90. Paşa bahçe marka altılı set sanda habitat pasta sabaklarının fiyatları 22.90. Paşa bahçe marka bir diğer ürün olan altılı habitat kaselerin fiyatları ise 22.90. 300 Watt'a kadar çalışma gücüne sahip fakir marka el mikserinin fiyatı ise 120 TL. Natrola ve Stantı yazdızlı fincan setinin fiyatı 49.90. Sizler ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 4 bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı 216 TL. Paşa Bahçe marka Habitat ekmek sepetinin fiyatı ise 8.90. Bonera döküm ocak üstü tost makinesinin fiyatı 59.90. Farklı renk seçenekleriyle fakir marka cam baskülün fiyatı 89.90. Tıraş makinesinin fiyatı ise 69.90. La marka kapaklı yuvarlak saklama kabının fiyatı 3.90. 13 litre iç hacimli seb su kovasının fiyatı 11.90. 36 ile 40 numaralar arasında farklı model seçenekleriyle kadın terliklerin fiyatları 19.90. 40 ile 44 numaralar arasındaki gezer marka erkek terliklerin fiyatları 19.90, erkek stretch günlük ayakkabıların fiyatları 39.90, farklı renk seçenekleriyle simli lastikli bebek ayakkabıların fiyatları 19.90, çok amaçlı sepetli dolabın fiyatı 169 TL, otomatik sıvı el sabununun fiyatı 59.90. Farklı renk seçenekleriyle silikon bebek mama önlüklerinin fiyatları 19.90. Farklı renk seçenekleriyle anne bebek bakım çantasının fiyatı 36.90. Bebek puzzle'ın fiyatı 12.90. Farklı figür seçenekleriyle bambino biberonların fiyatları 19.90. 50 litre iç hacimli seb küvet ve file setinin fiyatı 39.90 9 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana kucağının fiyatı 119.90. Farklı renk seçenekleriyle Pilsan marka sesli lazımlığın fiyatı 39.90. Farklı model seçenekleriyle ikili setten de alt bebek takımlarının fiyatları 19.90. İkili set saneki beyaz bebek batilerinin fiyatları 12.90. Bambino ikili set sahnedeki bebek emziklerinin fiyatları 7.90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Emzirme bebek battaniyesinin fiyatı 19.90. Bulutak oyuncaklarının fiyatları 21.90. Bebek alıştırma kilotlarının fiyatları 14.90. Farklı model seçenekleri lisanslı bebek adet şort takımlarının fiyatları 22.90. 400 set sahnedeki organik bebek ağız mendillerinin fiyatları 12.90. İlk kitapların fiyatları 6.90. Buzluk termosun fiyatı 179 TL. 43 inç 109 santim ebatındaki Digistu marka uydu alıcılı televizyonun fiyatı ise 1999 TL. Kumtel marka cam set üstü ocağın fiyatı 430 TL. Farklı renk seçenekleriyle 7 parçanın oluşan rende doğrayıcı setin fiyatı 79.90. Starcom marka dijital yaz çiz sil yazı tahtasının fiyatı 49.90. Işıklı skuturun fiyatı 119.90. Farklı model seçenekleriyle Mercedes ve çocuk şapkalarının adet fiyatları 12.90. 80 watt çalışma gücüne sahip su marka sanayi tipi vantilatörün fiyatı 250 TL. 2 yıl firma garantisiyle şarjlı boyun tipi fanın fiyatı 36.90. Pil veya USB ile çalıştırabileceğiniz sinek uzaklaştırıcı pervanenin fiyatı 59.90. Şık görünüşlere sahip Mercedes kadın şapkalının adet fiyatları 16.90. Tek fiyatlı plastik ürünlerin her birinin adet fiyatı 4TL. Video içerisinde hep birbirinden güzel aktör ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Çok faydalı ürünlerden biri olan ilk 100 sözcük kitabının fiyatı 17.90. Küçük boydaki bay ve bayan hikaye kitaplarının fiyatları 3.90. Dikkat ve zeka gelişim kitaplarının her bin adet fiyatı 4.90. Basketbol potası ve topun fiyatı 22.90. Barbie Prenses bebek oyuncağının adet fiyatı 19.90. Pilsan marka içerisinde 100 adet topun bulunduğu oyun havuzu toplarının fiyatları 24.90, geometrik şekiller oyuncaklarının fiyatları 25.90. Çok faydalı oyunlardan biri olan koordinasyon oyununun fiyatı 29.90. Pilsan marka 40 parçanın oluşan mini kent oyuncaklarının fiyatları 24.90. Farklı renk seçenekleriyle stüdyo oyun hamuru sepetinin fiyatı 16.90. 25 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip Pilsa marka havuzu top kaydırağının fiyatı 179.90. 1,5 litre iç hacimli Seb koplu maşrapa'nın adet fiyatı 4.90. Farklı renk seçenekleriyle şık görünüşleri sahip Fermuarlı şapkanın adet fiyatları 19.90. "İlse gelsin" diyoruz, bir marketlere gelmesini. Siz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çiğ köfte tepsisinin fiyatı 26.90. 80 x 300 santimlik bir ebata sahip dijital halının fiyatı 69.90. Chefs marka kızartma tenceresinin fiyatı 46.90. Kumtel marka cam ankastre setin fiyatı 1499 TL. Paşa Bahçe marka ikili set saniki kutlu bardakların fiyatları 890. Mister Green'den süngerli katlanır mopun fiyatı 47.90. 65 santimlik ebata sahip silinin fiyatı 33.90. Kapaklı deterjanlığın fiyatı 12.90. Paşabahçe marka üçlü setendeki gayya meşrubat bardaklarının fiyatları 9.90. Singer marka dikiş makinesinin fiyatı 649 TL. 50 çarpı 80 santimlik bir ebata sahip trend banyo paspasının fiyatı 42.90. Farklı model seçenekleriyle polo yaka kadın elbiselerin fiyatları 36.90. Farklı desen seçenekleriyle small ile x tarç bedenler arasındaki kadın dadi şortlarının fiyatları 19.90. Farklı renk seçenekleriyle well ayakkabıların ayak fiyatları 8.90. Medium ile x large bedenleri arasındaki erkek şortların adet fiyatları 22.90. Farklı renk seçenekleriyle lisanslı kız çocuk elbiselerin fiyatları 21.90. Tablet mop temizlik setinin fiyatı 59.90. Sizler ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Tek fiyat fırçaların adet fiyatları 14.90. Çok amaçlı dolabın fiyatı 299 TL. Farklı renk seçenekleriyle 3 farklı bölmeye sahip sıvı sabunlukların fiyatları 19.90. Rattan görünümlü sandalyenin fiyatı 69.90. Son olarak natürel ve Seramik ikili set tane iki oval tabakların fiyatları 25.90. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.